Hat sanatındaki yolculuğumun başında hiçbir zaman gelecekte bir hattat olabileceğimi düşünmedim. O yolculuk beni buraya getirdi. İsmim Arif Yücel, 1966 Kahramanmaraş doğumluyum. Aslında Süleymanlı nahiyesinde doğduktan sonra oraya gidildi. Önceden nahiyeydi tabii, şimdi Süleymanlı beldesi oldu. Evliyim, Elif isminde bir kızım var. İlk hat sanatıyla tanışmamız bir hadis dersiydi. Süleyman Kayran hocamdan ilk hat sanatını ondan öğrendim. Mehmet Memiş hocam bir vesile Urfa'ya öğretim görevlisi olarak gelmişti. 96'lı yıllarda mektupla hat sanatını hocamdan ders almaya başladım. Ve ondan sonra da hocamızla olan diyalogumuz, temasımız uzun yıllar sürdü ve hala sürmekte. İlk başladığımız dönemlerde hattın böyle geleceğini bir beklenti ve bir şey olma gibi bir endişeyle yönelmedik. O bir muhabbetti ve belli bir dönemden sonra hat sanatında icazetimi aldıktan sonra Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesine bir hat hocası aranıyordu ve ben o vesileyle İlahiyat Fakültesinde öğretim görevlisi olarak başladım, devam ettim ve bugün hala İlahiyat Fakültesinde öğretim görevlisi olarak devam etmekteyim. 25 yılı aşan bir süredir İlahiyat Fakültesindeyim. Aslında hat sanatının çok zor bir sanat olduğunu insan yazdıkça öğreniyor ve benim hocamla ders sürecim 8 yıl filan sürdü. Bir gün hocam bir icazet metni yazmamı söyledi. Tabii ki ben çok mutlu oldum o sözü duyduktan sonra. 8 yıl icazetten sonra da bizde usul hocayla her halükarda temasımız, diyalogumuz devam eder. Bu bir gelenektir. Hocam da hocasıyla diyaloğunu koparmaz. Bizde hat sanatında hoca ile öğrenci ilişkileri çok sıkı kurallara bağlıdır. Takıldığı konularda hocayla sürekli diyalog halinde olur öğrenci. Onun için oldukça uzun bir süre gerekiyor hattatlıkta icazet alma süreci. Yani 7-8 yıl gibi bir süreç. Hatırladığım ilk şey hocamın tahtaya tebeşirle bir vav yazmasıydı. Ve o vav'ın gözleri gülümsüyordu sanki tahtada ve ben ondan sonra harflerin bir ruhu varmış gibi bir his doğdu içime ve öyle bir muhabbetle bağlandık ve ilk serüvenim bir vav gözüyle başlamış oldu. Hattatların çoğu İstanbul'da. Bizim hat sanatı, hani bir meşhur söz vardır. Kur'an-ı Kerim Mekke'de indi, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı sözü. Çok Bilinen bir sözdür. Anadolu'dan giden kabiliyetli hattatlar hep İstanbul'da bulunmuşlar ve İstanbul hat sanatının merkezi olmuş. Bu geçmiş dönemde de böyleydi. Bugün de hala İstanbul hat sanatının merkezi. Hocalarımız, büyük değerli hattatlar hep İstanbul'dalar. İstanbul'a gitmeyi düşündüğümü hocama ifade ettiğimde hocam bana demişti ki Arif, Anadolu'da kalarak bu sanatı orada öğretmen senin için daha hayırlıdır dedi ve ben memleketimde kalarak bu sanatı icra etmeyi tercih ettim. Şu ana kadar 3-4 tane öğrencim oldu icazet verdiğim. Bu icazet verdiğim öğrenciler de yurdun çeşitli bölgelerinde onlar da hat dersi veriyorlar. Anadolu İstanbul'u hat anlamında doyurdu ama İstanbul'da Anadolu'yu aç bırakmamalı diye düşünüyorum. Çünkü İstanbul'daki hat sanatını icra eden hocalarımızın ekseri çoğunluk Anadolu'dan giden hattatlar İstanbul'dalar. Fakat gittikten sonra orada tabii ki meşakkat, yoğunluktan dolayı Anadolu'nun biraz ihmal edildiğini düşünüyorum. Şimdi bizim Kıbletül Küttab olarak bildiğimiz Şeyh Hamdullah Efendi ile başlar aslında bir milattır hat sanatında. 15. yüzyıldan sonra hattın geleceğini belirlemiş çok büyük bir değerimiz. Bütün hattatlar onun gibi yazdıkları ölçüde kendilerini başarılı saymışlardır. Tabii ondan sonra o yolda giden işte çok kıymetli Hafız Osmanlar, Şevki Efendiler gibi çok büyük değerler var. Ama son dönem hattatlarından bilhassa Halim Efendi benim için çok özendiğim, çok imrendiğim bir büyük hattattır. Onun yazıları beni çok cezbeder. Ben hocamdan sadece hattı öğrenmedim, haddi de öğrendim. Yani bizde hocalarımızın ruhuyla biz terbiye oluruz adeta. Bize hep Mehmet Memiş hocam, hattın itibarı sizin itibarınız. Siz hattın itibarını koruyarak itibar sahibi olabilirsiniz diye nasihatlerde bulunmuştur. Hattın edebini, adabını bize öğretmiştir. Ben belli bir aşamadan sonra cami yazıları yoğun olarak yazmaya başladım. Tabii ki cami yazısı konusunda çok gayretlerim oldu. Ülke genelinde, yurt içi, yurt dışında birçok camileri yazdım. Yani şu ana kadar sanıyorum 100'e yakın cami tamamen yazdım. Bunlar arasında Abdülhamit Han Camii'miz, Kahramanmaraş'ın Simge Camisi. Onun dışında Kırıkkale Merkez Nur Camisi, İstanbul Başakşehir Merkez Camisi, Midyat Altunkayalar Camii gibi böyle büyük camiler de aralarında olmak üzere birçok camiyi yazdım. Bir gün kubbede yazı ile meşgul olurken aşağıdan bir hocamız, "Arif hocam ne yapıyorsun kubbede?" diye seslendi. Ben de "Ercan hocam kubbedeyim, eliflere salıncak kurdum sallanıyorum" diye bir söz çıkmış ağzımdan. Tabii ki bu sözü aldı, o sözle ilgili yazılar yazdı. Gerçekten de buna benzer birçok Güzellikleri yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz bu hat sanatının sayesinde.